Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci oyunumuzda karşınızdayım. Evet. Ee, oyunun ismi Survival R P G e, Kayıp Hazine. Hiç oynamadım zaten, burada yeni oyun diyor. Hiç oynamadım oyunu. Çok merak ediyorum oyunu. Ee, neymiş? Aa, lütfen karakterini seç. Kadın var. Tabii ki ben erkeği seçeceğim. Kayıp hazineyi bulma yolunda bir fırtınaya yakalandın ve bir adaya düştün. Hayatta kalmalı, hazineyi ve eve dönüş yolunu bulmalısın. Önce inşa etmek ve sağlığını yenilemek için çevrendeki odunları topla ve böğürtlenleri topla. Evet. Güzel hikaye. Ayağa kalktı adam. Ee, lütfen dört yön. Siz istediğinizi seçin arkadaşlar ama ben bunu seçeceğim. Yani solucan. Ana, o solucan mı yani? Az önce bir şey gördüm de. Aa, odun aldım. Ağaç dalı. Şunlar neden böyle? Tıklayayım bakayım. Ha, sarmaşık var böyle şeyler. Tamam. Şunlar da böğürtlen mi? Aynen böğürtlen. Yiyecekler canını doldurur. Ölmemek için savaşta kullanmayı unutma. Tamam. Teşekkürler abi. Solucan için ne lazım ya? Orada bak bir tane daha buldum. Solucanları toplamak için küreye ihtiyacın var. Bu ne, deniz kabuğu? Değil mi? Aynen. Ha, barınak inşa et diyor. Tahta kılıç inşa et diyor. Barınak inşa edelim. Üç tane ağaç dalı lazımmış. Tamam. Şunları bir toplayalım. Yani işimiz toplamak. Tamam. Barınağını inşa etmek için yeterli odunun var. Üretim menüsüne git diyor. Oyun değişik ya. Hayatta kalma oyunu galiba. Üretim menüsü buraya yaparım ben. Yeni tam barınak. İyi, şimdi barınağını adaya yerleştirmelisin. İyi, şimdi barınağı adaya yerleştirmelisin. Doğru yeri bul. Ya buraya mı geleceğim? Tamam. Ee, ben bu kılıç yapmalı. Ha, oradaki mağara vardı, gördüm. Burada bir mağara var. Oraya galiba kılıç yapıp gireceğim. Ee, girdim. Anam. O ne lan, slime balçık. O bana vurur değil mi? O zaman tahta kılıç yapalım. Ağaç dalı lazım. Sarmaşık lazım. Sarmaşık tamam zaten. Ağaç dalı lazım. Ağaç dalı, ağaç dalı, ağaç dalı.
Oyun değişik ya. Galiba birden çok e, ada var. O adalarda da gizli şeyler var. Kayıp hazine diyor. He, hazine bulmaya çalışıyorum. Tamam. Başlıkta da söylemişti zaten. Solucanları neden kürekle alıyorum? Elimle alamıyor muyum? Sarmaşık da toplayalım bari. Don don bu sarmaşıkları sevdim, bunlar güzel. Şunları da alalım. Bakalım tahta kılıç. Galiba üzeri gri olunca yapabiliyoruz diyor. Aynen. Kılıç gibi ekipmanlar, ekipmanlar otomatik etki eder. Onları donatmana gerek yok. Ha, tamam. Yani ada, e, şeylere yaklaşacağım, öyle basacağım galiba. Bakayım. Ağaç değil. Aynen. Ay, basmam gerekiyor yine de. Oy. Şey benim bir sürü canım yok etti ya. İki tane mi vurdu ya da? Ha tamam. Ha, börtlen bir tane kalbimi yenildi. Balçık. İp yapabiliyorum balçıkla. Ee, balçık. Tahta. Hmm, değişikmiş ya. Oy bir sürü var. Ben bunları nasıl alayım? Neyse canları az. Aynen. Ben böyle balık malık tutayım ya. Aha kürek. Ee, üç deniz kabuğu, iki, yirmi tane. Oy yirmi tane ağaç dalı ne ya? Neyse orada ağaç dalları biriksin bari. Bu ne? Yosun. Bu. Liken yatak. Aa yatağım. Bu item için eksik malzemelerim var. Eksik malzemelerim bir şey yapar. Yani yosun alayım ben şuradan bir tane. Olsun bitsin yani. Al. Ay dur. Alamadım. Lan dur. Balçık seni. Vururum, tahta kılıcım ver benim. Ay ölüyorum. Ee, liken yatak. Yatağı yaptım. Koruyucu göğüslük gelmiş. Bunun için de altı yosun, beş tane kabuğu. Oy ama oyun çok hızlı gelişiyor. Harbi. Şey bir oyun. <laughs> Değişik. Sarmaşık balçık balçık iyice var. Bunu da kullanırım. İki tane börtlen yiyeyim de canım fullensin bari. Ben gideyim şuradan. Anladım galiba. Tamam. E, yatağımı nereye koyacağım? Ha, evime girebiliyor muyum? Aa girdim. Aa yatak. Aa yatağımı koydum. İyi, yosun yatak. Sadece geceleri uyuyabilirsin. Bana ne ya, ben sabah uyumak istiyorum. Ağaç dalı toplamak lazım. Ben şimdi kü kürek yapmak istiyorum. Ağaç dalı fazla lazım. Böğürtlen de toplayayım. Böğürtlenler bitebiliyor. Böğürtlen almadan galiba şey yapamıyorum. Deniz kabuğu. Toplayacağım.
Yani oyun toplamak amaçlı. <laughs> Ben de toplayayım bari. Dun dun dun. Muhtemelen ağaçları kesebiliyorum ya. Ama balta lazım muhtemelen. Bu ağaçları kesemiyorumdur. Bunlar şey veriyor. Sarmaşık veriyor. Şu anda bir şey kalmadı. Hadi bana bir şeyler yolla. Kürekle burayı açıp e, karşı yere geçeceğim. Çünkü karşı yerde de bir sürü şey olmalı. Yeni yeni. Kürek, e, ağaç dalı lazım. İp lazım. İpten bir tane yapayım. İp için üç tane sarmaşık lazım. Kürek için de on üç tane dal. üç tane sarmaşık alayım ben şuradan ya. Burada üç tane veriyor. Hadi sen de gel. Ha, geldi. Bunlar sarmaşıkları sevdim. Oyun güzel. Siz de yükleyip oynayabilirsiniz. Orada galiba bu oyunun e, ikincisi, üçüncüsü falan da var. Görmüştüm. Kürek. E, ağaç dalı lazım. on üç. on üç ağaç dalını ben zor toplarım. Ağaç dallarını toplayacağım. Sonra taktik yapacağım. Gideceğim. Ha, solucanlarla ne yapacağım onu bilmiyorum. Ee, ne, ne diyordum? Ha, ağaç dalları toplayayım. Sonra gideceğim. Mağaraya gireceğim. O sırada vakit geçecek. Az saat de var. Vakit geçecek. Ee, bir sürü dal gelecek diye tahmin ediyorum. Deniz kabuğunu da alalım. Orada oyun hakkında bir şey bilmiyorum. Hemen hızlıca geliştim. Anlamadım. Daha çok anlayamadım. Koruyucu gözlük. E, yosun lazım koruyucu gözlük için. Tamam, o zaman yosun toplamaya gidelim. Odunlar gelene kadar. Lan. Reklamlar çok. Burada balçıklar da çok. Ama balçıklara iki atıyorum. O iyi olmuş. Muhtemelen başka yaratıklar da var ama onlar e, daha zor. Bir de bu mağarada bu kadar var galiba. Vardır bir şeyler ya. Mağarada ne olur? Mağarada örümcek olur. Canavar olur, yaratık olur. Herhalde. Vardır. Ben e, arkadaşlar biraz yosun toplayıp geliyorum. Hemen biraz yosun toplayayım. Ee, bir dakika. Arkadaşlar bu ne lan? Hayır, bu yer daha iyi bir zırh gerektirir, yoksa ölebilirsin. Yani çok değişik bir yer buldum. Ee, balçıkları öldürdükten, hmm, slime'ları öldürdükten sonra buralara geldim. Ee, neyse çıkalım biz buradan. Ne ara doğdunuz ya? Doğdular galiba. Çünkü yoktu.
İyice sarmaşık topladım bu arada. Bir sürü sarmaşığım oldu. Kaç kaç kaç. Ee, bakalım ne yapabiliyoruz. Koruyucu gözlük. Ama bir dakika bir dakika bir dakika. Kürek. He. Koruyucu gözlük yapacağım. Bir dakika, koruyucu gözlük yapacağım. İpim azalacak. O zaman ip tekrar yapmalıyım. Değil mi? Aa ama yani keşke yapmayaydım. Zor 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 sarmaşık. Sarmaşık yapacağım. Kürek sarmaşık istemiyor. Tamam, o zaman sarmaşık toplayacağım. Bir de ağaçları mı toplayacağım? İp, balçık, ee, sarmaşık toplayacağım. Sarmaşık, bir tane ipimiz var şimdi de. Al bir tane ip. Aldım ipimi. Bu ne? Koruyucu gözlük. Galiba şu anda taktım koruyucu gözlüğü. Var gibi görünüyor. Ee, kürek acil yapmalıyım. Çünkü burası bana tek olarak yetmiyor. Ee, böylece küreğin ağaçlarını da topluyorum. Oyun eğlenceli bu arada. Gerçekten. Hayatta kalma oyunu diyebilirim. Survival R P C. R P G pardon. Solucan toplamayacağım. İkide bir solucan çıkıyor karşıma. Ay gece oluyor. Yavaş yavaş. Saat yedi. Uyuyabilir miyim? Uyumak istiyorum. Ee, ip. Bir tane daha ip yapalım. Elmasla da yapabiliyormuşuz diyor. Aa dur, az önce ben elmasla yaptım. Tamam o zaman yapmayayım. Dur. Dur dur dur. Ee, kaç? Bir ip lazım. Bir ip. İp. İp için dört sarmaşık lazım. Hadi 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 hadi. E, gece oluyor. Aha, zaman geçiyor, gece yaklaşıyor ve tehlikeli olabilir. Barınağında korunabilirsin. Ben yatakta uyumak istiyorum. Hadi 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 tamam gel. Gel. Yatak. Aa girdi. Gece geçiyor. Şu ay işareti galiba. Ee, canavarlar doğdu galiba dışarıda. Ee, güneş geldiğinde çıkacağım. Muhtemelen canavarlar da ölür. Ee, aha güneş geldi. Aynen canavar vardır herhalde. Ee, onlar da gitmiştir diye düşünüyorum. Şöyle böğürtlen toplayalım. Böğürtlenimiz fazla olmalı. Hızlı olmalıyım. Dun dun dun. Tamam, yelken açmıyorum. Ee, ip. Yaptım ipi. Kürek. Aa kürek için bir tane deniz kabuğu lazım. Deniz kabuğu eksik. Deniz kabuğu. Kumlarda deniz kabuğu var mı?
Deniz kabuk. Kabuk kabuk. Bana kabuk ha bu. Kürek. Yay, küreğim var artık. Küreğimle solucan toplayacağım. Ne solucan? Solucan verin bana. Solucan. Bir tane solucan göstersene. Ha, gördüm. Yay, solucan. Solucan. Olta. Oh yes. Olta yapabiliyorum. İp lazım iki tane falan filan. Ee, taş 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 taş. Taşı kaldıracağım. Kaldır. Ye, taş kaldır. Oha. Taşla balta var. Havan. Bir de ateş. Uy, uy. Ben önce balta yapayım. Aa, şu ağaçlara bakacağım. Şu ağaçlar ne? Ve şu aralık ne? Bu yer hakkında özel bir şey hissediyoruz. Ağaç kesmek için aynen balta ekleyeceğim. Evet. Aa, oyun attı. Değişik attı. He, ilerlemek oluyor her türlü. Tamam, güzelmiş. Ama neden attı onu anlayamadım. Dın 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 dın. Benim şeyim, aa benim elim değmiş. Tamam. Benim elim değiyor. Ee, kenara e, tabletinizin kenarı ya da telefonunuzun kenarına değdirdi mi kapanıyor oyun. He. O olay kötüymüş. Ama oyun yine de eğlenceli bak aynı yerde. Orada durduğum yerde devam et. Saçma. Ee, ne toplayacaktım? Olta lazım bana. Olta. Aynen. Olta için çok ağaç lazım. yirmi beş ağaç dalı. Her şeyi toplayalım şöyle. Olta e, yapınca galiba balık tutacağım. Şuradan balık gelir falan herhalde. Solucan da ne olabilir? Solucan. Solucan. Yem yem. Heh. Solucan yem olur. Solucandan yem olur. Balıklar yem. Balıklar neyle gelir? <laughs> Muhtemelen solucan yem. Ateş yapabiliyorum. Havan yapabiliyorum. İp yapabiliyorum. Balta. Balta için yirmi tane, dört tane, bir tane ip. İp yapayım. Ee, havan neymiş? Havan yapayım bir tane. Bir tane de yapayım mı ateş? Hadi yaptım. Aa dur, balta için şeyim azaldı. Neyse. Ateş. Ee, falan filan. Ateş, havan muhtemelen ne oluyor? Üretim malzemesi. Üretim malzemesi. Ha, üretim malzemeleri. Tamam. Ateşle havan ihtiyacım olacak. sekiz taş. Oy oy oy. sekiz taş fena. sekiz taş fena. Taş toplayayım arkadaşlar. Bir de ağaç dalı toplayayım. Öyle devam edeyim. Yine. Evet arkadaşlar. üç taşım ve bir e, dalım kaldı sadece. Ağaç.
Aha, taşlar geliyor. Ee, ve taş tamamdır. Taş alayım yine de. Ee, çalacağım. Ana, neyse kalsın. Ee, balta. Ana sadece bir tane dal. Verin, dal verin, dal verin, dal verin. Bakalım dal. Dal var mı? Dalcık var mı? Aa, var. Ve arkadaşlar balta yapıyoruz. Baltayla hadi gidelim hemen kazalım. Hemen hemen hemen. Hemen. Ha, yeni item açılmış yani. Ne lan bu? Alet. Ha, yeni alet. Yeni item zannet. Dun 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 dun. Bakalım kesebileceğim mi? Kes. Ha, basmam gerekiyor. Kes. Odun. Aa, kalp. Aa, bir tane daha kalbim oldu. Yeah. Yaşasın. Kalbim oldu. Buradan e, ikide bir şey. Aa, merdiven ve kano. Ha, kano, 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 kano. Kano, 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 kano. Uy, kano çok zor. Merdiven, merdiven şey almak istiyorum. Odun lazımmış. Ben bunların hepsini yaparım. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Ben bu oyun ikincisini görmüştüm. Onu yükleyeceğim. Ben onu oynayacağım. Sizinle de hep bu oyunu oynayacağım. Bu oyuna hiç girmeyeceğim. Sadece sizinle gireceğim. Ee, videodayken gireceğim bu oyuna. Şöyle toplayalım biraz. Ee, biraz onu da kendimi geliştirin. İstersem e, videosunu çekerim o oyununda isterseniz. Ee, şimdi e, evimize girip e, final yapalım. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.